CİMBOM FENERBAHÇE'Yİ BÖYLE DEVİRDİ. Beşiktaş mağlubiyetinin ardından gözler Kemerburgaz'a dönmüştü. Futbolcuların morali bozulurken Okan Buruk ve kurmayları ise Fenerbahçe maçına odaklanmaya başlamışlardı. Sarı lacivertlilerin oyun anlayışını santim santim ezberleyen Buruk ve kurmayları reçeteyi de hazırlamıştı. Buruk, Fenerbahçe karşısında ilk sezonunda Jorge Jesus'a karşı oynadığı planın benzeriyle sahaya çıkacaktı. Okan Buruk'un derbi zaferindeki en kritik hamlesi orta sahayı Torreira-Lemina ikilisine emanet etmesi oldu. Bu ikili, Fenerbahçe'nin Fred ve Szymanski'ye adım attırmadı, orta sahada üstünlük kurdu. Özellikle Torreira'nın pres yüksekliği ve Lemina'nın fizik gücü, Sarı lacivertlilerin oyun kurmasını engelledi. Sara'nın toplu oyunda olduğu kadar topsuz oyundaki aktifliği de Sarı lacivertlilerin elini kolunu bağladı. on numara pozisyonu da oynasa da top Fenerbahçe'ye geçtiğinde Amrabat'ın başında biten Brezilyalı Sarı lacivertlilerin derinden oyun kurmasını zorlaştırdı. Rakibini kanatlara itti. Buruk'un en dikkat çekici taktik hamlesi ise Fenerbahçe savunmasını parçalayan oyun kurulumuydu. Beşiktaş derbisinden farklı bir savunma kurgusunu sahaya süren Okan Buruk topu geriden çıkartırken bilinçli olarak altı yedi Fenerbahçe oyuncusunu üzerine çekti. Bu sayede stoperler geniş bir alanda yalnız kaldı. Maçın en çok konuşulan isimlerinden Barış Alper Yılmaz, Çağlar Söyüncü'ye karşı büyük bir üstünlük sağladı. İkinci forvet gibi oynayan genç Yıldız hem içeri kat ederek şut pozisyonları yarattı, hem de kanattan bindirmelerle Fenerbahçe savunmasını sürekli rahatsız etti. Barış'ın bu performansı milli takım hocası Vincenzo Montella'ya da önemli mesajlar verdi. Okan Buruk'un maç içindeki hamleleri de büyük beğeni topladı. Lemina'nın sakatlanması sonrası Kaan Ayhan'ı orta sahaya çekerek dengeyi korudu. Frankowski'nin sağ kanada alınmasıyla hücum ağırlıklı bir sisteme geçildi. Fenerbahçe'nin Mert Müldür ve Maxim'in hamlelerine ise Sallai'yi sağ beke çekerek yanıt veren Buruk, her hamlede Mourinho'ya taktiksel üstünlük sağladı. Destek için takip.